İsveç'te Türkiye'nin Stockholm Büyükelçiliği önünde Kur'an-ı Kerim'in yakılmasına tepki göstermek amacıyla Elazığ'da siyasiler, S T K ve dernek başkanları bir araya geldi. Yapılan eylemi kınadı ve birlik mesajı verdiler. Aşırı sağcı politikacı Rasmus Paludan, önceki gün Türkiye'nin Stockholm Büyükelçiliği önünde Türkiye'nin tüm uyarılarına rağmen provokatif eylemini gerçekleştirdi ve Kur'an-ı Kerim'i yaktı. Paludan'ın eylemi sırasında İsveç polisinin güvenlik önlemleri aldığı ve müdahale etmediği görüldü. İslam dünyası eyleme sert tepki gösterdi. Türkiye genelindeki doksan bin camide sabah namazı vaktinde Kur'an-ı Kerim okundu, dua edildi. Bu kapsamda Türkiye Gençlik Vakfı Elazığ temsilciliğinin organize ettiği ve İl Müftülüğü'nün, Elazığ Kamu Kurum temsilcilerinin, siyasi parti temsilcilerinin, S T K ve dernek başkanlarının destek ve katılımıyla İsveç'te yapılan eyleme tepki gösterildi.
هدى للمتقين.
Eyle. Şu dünya hayatımızda bizleri bir an olsun yüce kitabımızın yolundan ve Efendimizin sünnetinden ayırma.
İlim Yayma Cemiyeti Başkanı ve EDEP Platformu Dönem Sözcüsü Şahin Kara, her Müslümanın kendisi için Kur'an-ı Kerim'in öneminin ne olduğunu kavraması gerektiğini söyledi.
Şöyle bir baktığımızda Kur'an bizim hayatımızın neresinde, biz nasıl yaklaşıyoruz toplum olarak, birey olarak bunu sorgulamamız gerekiyor. En önemli şey bu. Tekrardan oturup hepimizin birey olarak bu kitap, Allah'ın bize gönderdiği kitap hayatımızın neresinde? Biz bu İsveç'te yapılan eyleme karşı nasıl cevap vereceğiz? Bu hareketin en azından toplumumuzda bir e, çığır açması temennisi ve duasını yapmamız lazım.
Eğitim Birsen Elazığ Şube Başkanı İbrahim Bahşi, İslam düşmanları ne dinimize ne de kitabımıza hiçbir zaman zarar veremeyecektir dedi.
Allahu Teala yüce kitabında hiç şüphe yok ki o Kur'an'ı biz indirdik, onu koruyacak olan da biziz ifadesiyle Kur'an'ın ilalebet hakim olacağını bildirmiştir. Dolayısıyla İslam düşmanları ne dinimize ne de kitabımıza hiçbir zaman zarar veremezler. Lakin ne yaparsanız yapın, hakikatin nurunu söndüremeyeceksiniz. Kur'an'ın kainatı aydınlatan ruhunun önüne geçemezsiniz.
Ensar Vakfı Elazığ Şube Başkanı Alaaddin Meydanoğlu, Fecir Derneği ve Kültür Derneği Başkanı İbrahim Kayaoğlu ve Asriyat Başkanı Abdülkerim Yılmaz da İsveç'te yapılan eyleme tepki göstererek birlik olma çağrısı yaptılar.
Kutsal değerlerimize saldıranlar için elbette ki göğsümüzü siper edeceğiz. Bugün buradayız ve her zaman da burada olmaya gayret edeceğiz. Buradan, kutsal beldeden, Elazığ'dan, Allah'ın mescitlerinin ve minarelerinin altından tüm küffara sesleniyoruz. Bu can bu tende olduğu müddetçe asla size geçit vermeyeceğiz.
Ki Biz sadece bir protesto için sabah namazında buluşmayalım. Allah'ın rızasını kazanmak için ne zaman bu gençlerimiz sabah namazlarında bir araya gelirlerse onlar oradan o kutsal kitabımızı yakamazlar. Fiziki olarak yaksalar bile gönüllerimize giren, kalbimize nakşedilmiş olan o Kur'an'ı yak-, yakma imkanları yoktur.
Allah'ım dinimize, kitabımıza ve tüm şeylerimize karşı gelenleri sen onları kahreyleyesin. Müslümanlarımızı birliğini her zaman daim eylesin Allah'ım.
AK Parti Elazığ Gençlik Kolları Başkanı Emre Burak Kürüm, Elazığ gençliği olarak böylesi eylemlere karşı her zaman en güçlü mücadeleyi vereceklerini söyledi.
Türkiye'nin Stockholm Büyükelçiliği önünde Kur'an-ı Kerim yakmayı hedefleyen bu alçakça eyleme izin verilmesini lanetliyoruz, esefle kınıyoruz. Kur'an-ı Kerim'e dönük her türlü saygısızlık bir insanlık suçudur diyoruz. Elazığ gençliği olarak bu tarz eylemlere karşı en güçlü mücadeleyi vereceğimizden kimsenin kuşkusu olmasın.
AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ, bu provokasyonların Müslümanları birleştirmeye sevk edeceğini söyledi.
Bu provokasyonlar inşallah Müslümanları daha da şuurlanmaya, daha bütünleşmeye sevk edecektir. Demin arkadaşlarımız da bahsetti. Özellikle çocuklarımızı seçmeli Kur'an-ı Kerim konusunda ve özellikle önümüzdeki yazında yaz Kur'an kurslarına yazdırmak suretiyle şuurlanmasına vesile olalım.
Yapılan eylemin insanlık suçu olduğunu vurgulayan Türkiye Gençlik Vakfı İl Temsilcisi Muhammed Sacit Ataş, bu tür saldırılara karşı her zaman mücadele edeceklerini söyledi.
Kur'an'dır. İnsanları cehaletten aydınlığa çıkaran yüce kitabımıza dönük her saygısızlık insanlık suçudur ve kutsal kitabımızın yıkılmasına izin vermek tek kelimeyle alçaklıktır. Bu Haçlı zihniyetiyle yüzyıllar önce de savaştık, şimdi de savaşıyoruz. Kıyamete kadar da savaşacağız dün olduğu gibi. Bugün de daima mücadelemizi sürdüreceğiz.
Elazığ İl Müftüsü İrfan Üstündağ, yapılan eyleme karşı her kesimin bir araya gelerek tepki göstermesinin çok önemli olduğunu söyledi.
Bu saygısızlığa karşı bugün memleketimizin her köşesinde toplumumuzun çok önemli kesimine hitap eden S T K'larımızın bir araya gelmesi, bu saygısızlığa karşı durması büyük önem arz ediyor. Ben bunu önemsiyorum.
Anadolu Gençlik Derneği Elazığ Şubesi de İsveç'te gerçekleştirilen eyleme tepki göstermek amacıyla toplandı.
Sadakallahul azim.
Anadolu Gençlik Derneği Elazığ Şube Başkanı Yemliha Akyıldız, İsveç'te gerçekleştirilen eylemi dernek olarak kınadıklarını söyledi.
Türkiye'nin Stockholm Büyükelçiliği önünde gerçekleştirilen hadsizliği, bu hadsizliği gerçekleştiren alçakları ve buna izin verenleri kınıyoruz. Anadolu Gençlik Derneği Milli Gençlik Vakfı olarak tüm Müslüman kardeşlerimizi, Müslüman liderleri, sivil toplum kuruluşlarını ve izzetli ve vakur duruşa davet ediyoruz. Ve bu vesileyle tekrar haykırıyoruz, İslam Birliği kurulmalıdır diyoruz.
AK Parti Elazığ Milletvekili Zülfü Tolga Ağar ise İsveç'te Türk Büyükelçiliği önünde gerçekleştirilen saldırıyı kınadı. Milletvekili Ağar yaptığı açıklamada, İsveç'te Büyükelçiliğimiz önünde Kur'an-ı Kerim'in yakıldığı alçakça eylemi lanetliyorum. İsveç, İslam düşmanı Rasmus Paludan'ın eylemine göz yumarak suça iştirak etmiştir. İsveç makamlarını derhal bu provokatif eylemlere son vermeye davet ediyoruz ifadelerine yer verdi. Cumhuriyet Halk Partisi Elazığ Milletvekili Gürsel Erol ise yaptığı açıklamada, İsveç Büyükelçiliğimiz önünde ırkçı bir siyasetçinin evrensel insan haklarının temeli olan inanç özgürlüğüne karşı yaptığı saldırıyı kutsal kitabımızla ilgili bu çirkin yaklaşımı lanetliyorum ifadelerini kullandı. Hüdapar Elazığ İl Başkanı Kavaklı'da yaptığı açıklamada İslam dünyasının İsveç'teki eyleme sessiz kalmaması gerektiğini vurguladı. Hüdapar Elazığ İl Başkanı Yasin Kavaklı, bu alçakça eylemin huzura ve barışa yönelik büyük bir suikast olduğu bilinmelidir. Başta Türkiye olmak üzere İslam dünyası da İsveç'teki bu akıl tutulmasına sessiz kalmamalı ve eldeki bütün siyasi imkanlar kullanılarak hadsizlere hak ettikleri cevap verilmelidir dedi. Elazığ Muhtarlar Dayanışma Derneği Başkanı Murat Gülbasan, İsveç'te Kur'an-ı Kerim'e yapılan çirkin ve asla kabul edilmeyecek olan saldırıyı kınıyorum. İslam her daim yeryüzünde hakim olacak ve kalacak tek dindir ifadelerini kullandı. Elazığ Akıncılar Derneği Başkanı Tevfik Sadak bu eylemin tesadüfi olmadığını ve bilinçli yapıldığını dile getirdi. Ziver Holding Yönetim Kurulu Başkanı Veysel Demirci ise İsveç'te kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'e karşı yapılan aşağılık saldırıyı en güçlü şekilde lanetliyor, bu olaya müsaade eden İsveç makamlarını esefle kınıyorum dedi.